Bir kere en önemli şey şu. Safevi Devleti'ni Anadolu Türkleri kuruyor. Yani Türkler kuruyor ama Anadolu Türkleri kuruyor. Yani Anadolu'dan giden Türkler nereden? İşte Antalya'dan, nereden? Ee, yani Teke Türkmenler o zaman. Maraş'tan, nereden? Sivas'tan, nereden? Ee, işte Karadeniz'den giden Türkmenler, e, Trabzon'dan giden Çepniler vesaire İran'da bir Türk devleti kuruyorlar.
Samsun.
Bu Safevi Devleti. Fakat aşiretlerin yarısı gitmiş, yarısı kalmış. Yani Ustacalı aşiretinin bir kısmı burada, bir kısmı İran'da. Akrabalık bağları var ve buradaki Türkmenler Osmanlı padişahından ziyade Şah İsmail'i hükümdar olarak görüyorlar. Çünkü orada bu aşiret reisleri üst düzey şey, ya vezir ya komutan ya başka bir şey, vali, e, Ustacalılar, Tekelliler, Şamlılar ve Şah İsmail'in çok büyük üzerinde etkisi var bunların İran, Anadolu'daki Türklerin üzerinde e, ve bunlar birçok problem çıkarıyorlar. Mesela bin beş yüz on birde Şahkulu isyanı var. Ee, Antalya civarlarında devlet bastıramıyor. Sonunda Sadrazam Ali Paşa şehit oluyor savaşta. Yani o kadar büyük isyan.
Evet.
Ee, Hasan Halife'nin oğludur Şahkulu da. Yani halifeler gönderiyor Şah İsmail. Devlet bunlara karşı bir tedbir almaya çalışıyor. İran'a gitmelerini engellemeye çalışıyor. Türkmenleri alıp Mora'ya sürüyor falan ama engelleyemiyor. Fakat e, zaten Yavuz'un tahta çıkmasının sebebi de bu. Çünkü bakıyorlar ki devlet zor durumda, asker Yavuz'u istiyor. Yani bu Safevi tehlikesini önlemek için. Yavuz tahta çıktıktan sonra tabii Şehzade isyanları var belli bir süre ve sonra Diyarbakır'dan Ustacalı'nın valinin bir ağır mektubu da vardır Yavuz'a. Yani çok ağır bir mektup yazmıştır. Bu da iyice ortalığı geriyor.
Ne diyor?
Ve Yavuz Çaldıran Seferi'ne çıkıyor meşhur.
Ne diyor? Yani Safevi tehlikesine karşı.
Yani hakaret ediyor yani Yavuz Osmanlıları küçümseyen bir mektubu var.
Neden onlara karşı?
Ee, tabii başlangıçta Safeviler üstün.
Hı hı.
Yani Osmanlı topraklarına da girip çıkıyorlar. Yavuz Çaldıran'a giderken Anadolu'da bir sayım yaptırılıyor. Yani Safevi taraftarı olma ihtimali olan kişiler var. Bunlar defter, ya İran yanlısı Türkmenler.
Yani İran yanlısı. Öyle diyelim.
Evet, İran yanlısı Türkmenler.
Türkmenler, evet.
İşte burada bu karıştırılıyor. Yani kırk bin civarında kişinin defter edildiği söyleniyor. Yani kaydedildiği. Yani Safevi taraftarı, ha yani Safevi taraftarı diye.
Hangi tarafta yer alıyorlar diye.
Yani şunu da söyleyelim sevgili seyirciler. Erhan'ın bahsettiği o defter edilen, yani kaydedilen kişiler Türkmen.
Türkmen tabii.
Şah İsmail, o da Türkmen.
O da Türkmen. O da Türk. Ve şey şu, hep bu yanlış, televizyonlarda falan hep bu anlatılır. İşte kırk bin kişiyi öldürdü Yavuz diye. Bu doğru değildir. Yani Yavuz'un kırk bin kişiyi öldürdüğüne dair doğru düzgün hiçbir bilgi yoktur. Hatta şöyle bir analiz yaptık biz. Mesela Tufan Bey'in de Tufan Gündüz'ün analizi var.
Hı hı.
kırk bin rakamı günümüz için ufak bir rakam. Ama o da
O dönem
Nasıl ufak ya kırk bin kişi?
hayır hayır yani şey olarak.
günümüzde
Yani düşün İstanbul on beş milyon kişi veya o dönemde mesela Sivas'ın nüfusu üç bin.
Hı hı.
Yani ne demek bu?
Dolayısıyla kırk bin astronomik.
on üç tane Sivas'ın yok edilmesi demek. Bir köyün nüfusu yüz kişi. Yani kırk bin e, veya iki yüz kişi, kırk bin demek. Yani binde, iki bin civarında köyün yok edilmesi demek. Şimdi elimizde vergi defterleri var. Yani Fatih döneminden itibaren. Bu kadar çok insan öldürülmüş olsa nüfusta azalmalar olur. Bunu tespit edilir. Bu, bunu göremiyoruz. Yani o açıdan Yavuz'un kırk bin Türk,
Şu anda gördüğümüz Yavuz'un bir hayali resmidir.
evet, batılı resmi hiç benzetememişlerdi.
Veronese ekolünden bir hayali resmi. Bir alakası yoktu.
Evet.
Favoriler, bıyıklar falan, evet.
Bu kadar
Evet, şey yapmışlar.
Hayali bir resim.
şişman da değilmiş.
Evet. Yani Yavuz'un Anadolu'da Türkmenleri öldürtülüyor. Yavuz'dan sonra Kanuni döneminde de öldürtülüyor. İran taraftarı oldu ama
Bak o cümle çok önemli. Onu yutma cümleyi.
ha yani İran taraftarı oldukları için, yani İran'daki Safevi Devleti taraftarı oldukları başka bir devletin lehine çalıştıkları için Türkmenler öldürtülmüştür.
Hı.
Hatta meşhur kırk bin kişi yok.
kırk bin kişi mi bunlar?
kırk bin kişi fişlenen kişi sayısı.
Yok, olamaz.
Yani fişleme var tabii var.
Fişleme var yani o zaman da.
Yani elimizde şeyler var.
Yani <laughs>
Ee, Topkapı Sarayı'nda Bake Gramon yayınladı bir kısmını.
Evet.
İran taraftarı olan kişiler, şüpheli kişiler, hatta bunların içinde askerler de var. Fişleniyor. Yani çünkü
Yani sevgili seyirciler, fişleme, işte çalışma
eskiden.
tarihi çok eskiye <laughs> dayanıyor.
grupları bizde bir <laughs> gelenekmiş. <laughs> Milli gelenekmiş.
<laughs> Yani o var.
Evet.
Babam yıllar önce dalga geçiyordu.
Yani hatta
Siz Arnavutlar fişlendiniz diye öyle bir şey yapmıştı ya.
Arnavutlara fişlemişler.
Öyle bir şey vardı ya birkaç sene önce.
Ha o şeyde var. O fişleme de şeyde, patron isyanından sonra patrona Arnavut biliyorsunuz.
Evet.
İstanbul'daki bütün e, önemli Arnavutları fişlemişler. Özellikle hamamlarda, ya öncesini bilmiyorum.
Ya benim dediğim son birkaç yıl önce böyle bir zırva.
Hamamlarda çalışan Arnavutları fişlemişler. Çünkü patrona tehdit ediyor. Ben ölürsem bunlar sizi duman eder diye. Ondan sonra da Arnavutları İstanbul'dan sürmüşler. E, hamamlarda çalışan tellakları falan göndermişler.
Bir ara girişler yasaktır.
Yasaklıyorlar. E, çünkü önemli bir isyan, patron isyanı.
Geçen, şimdi isim söylemeyelim ama geçenlerde bir programda konuştuğumuz iki milletin girişi yasaktı dediği İlber Hoca'nın biri Arnavutlardı.
Hı hı. Evet.
Sebebi o isyanlardır ve başka sebepler de vardır.
Ve e, yani burada şunu tekrarlıyoruz. Anadolu'daki Türkmenler İran'daki Safevi Devleti taraftarı.
Hı.
Takip edilmelerinin ve öldürülmelerinin sebebi bu. Başka bir devletin lehine çalışma. Ama bu kırk bin civarında büyük bir katliam yok. Yani elimizde bunu destekleyen...
Kanıt yok daha doğrusu.
Yani yok, hayır olamaz çünkü vergi defterlerine biz bakıldığı zaman böyle bir nüfus kaybı yok.
Bunu olamaz.
Ee, o açıdan bu uydurmadır. Ama bu, bunun yanında binlerce Türkmen öldürtülmüştür. Hatta bir kısmı savaş zamanında, bir kısmı barış zamanında. Mesela Daha sonra on altıncı yüzyılda şöyle hükümler görüyorsunuz. Mesela şey var. E, hatta bunu da göstereyim. Bu önemli bir kitap. Saim Savaş'ın e, şimdi Uşak Üniversitesi'nde kendisi dekan.
Ha ha.
on altıncı asırda Anadolu'da Alevilik diye bu mühimme defterlerini kullanılarak Anadolu'da Alevi Türkmenlere karşı Osmanlı'nın izlediği siyaseti gösteriyor. Mesela şunu yapıyorlar. O da çok ilginç. Tehdit unsuru olan bir mesela Türkmen ileri geleni var. Bunu gizlice nehirde boğun diyor. Yani açıkça öldürmeyin.
Hı hı.
Mesela Pir Sultan şeyinde destanlarında anlatılır ya, Pir Sultan'a kötülerler veya üzerine bir suç isnat edin diyor. Başka bir suç yani Alevi diye öldürüldü görülmesin diyor. Mesela burada o mühimme kayıtlarını almış. Hatta şey çok ilginç. Pir Sultan Abdal'ı da mesela Saim Savaş buldu. Bu bin beş yüz yetmiş sekizli yıllarda Anadolu'da bir karışıklık var Türkmenler arasında.
Hı hı.
Düzmece Şah İsmail isyanı vardır. O sırada e, ortaya çıkan e, Pir Sultan Abdal da bir Safevi halifesi. Yani o dönemde çıkmış. Bil, e, biliniyordu işte tam ne zaman olduğu bilinmiyordu.
O bilinir ama. Safevi halifesi olduğu bilinir. Ha ha.
Mühimmelerden buldu onu. Binlerce, yirmi bin civarında adam topladığı söyleniliyor. Yani defter kayıtlarda. İsyan etmiş. Ee, işte o meşhur, meşhur şey de vardır ya, Hızır Paşa. Hızır Paşa da Osmanlı'nın Sivas Beylerbeyi. Yani şeyler böyledir hep destanlarda. Mesela Köroğlu destanında da
Evet.
Bolu Bey dediği Bolu Sancak Bey'i Mehmet Bey'dir. Yani şeydir. Ve Pir Sultan Abdal da bu Safevi halifelerden birisi.
Ama ne büyük şairdir.
Çok büyük şair.
Evet. Bunlar Türk edebiyatının zirveleridir.
Ama o da tek değil biliyorsunuz.